Bunlar batıdaki bu kapitalist ve sosyalist zihniyetleri taklit ediyor. Halbuki Batılıların kendileri söylüyor ki bizim kültür kökümüz eski Roma'ya dayanır. Eski Roma'nın kültür kökü tarihten biliyoruz ki eski Yunan'a dayanır. Eski Yunan'ın da kültür kökü eski Mısır'a yani Firavunlara dayanır. Firavunların hak anlayışını size açıklıyorum. Firavunlar kuvveti hak sebebi saymışlardır. Kuvvetim var, öyleyse yaparım diyor. İkinci bir hak sebebi bunlara göre menfaat. Menfaatlerini hak sebebi sayıyor. Efendim benim çıkarım var diyor. Bu çıkıyor televizyona, tabii Körfez'de donanma buldururum asker. Niçin? Körfez petrolünde benim menfaatim var diyor. Affedersiniz şu kovboy kafaya bakın. Senin menfaatinden bize ne ya? Bize ne? Bizim de. <laughs> Bizim de Teksas petrolünde menfaatimiz var. Menfaat hak sebebi olur mu?